Genel izleyici için uygundur.
Merhaba. Bugün sizlere çocuk ve erişkinlerdeki aşırı göz sulanmasının nedenleri ve tedavi yaklaşımları hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle çocuklarla başlayalım. Doğuştan olan ve gittikçe artan, özellikle gözlerde çapaklanma ve aşırı sulanmayla seyreden bu durumun altında hemen hemen her zaman gözyaşı kanal tıkanıklığı yatmaktadır. Doğuştan gelen. Ama çok ciddi bir muayene de yapmamız gerekiyor. Çünkü bazen yabancı cisim, bazen kapak kenarının problemleri, bazen kirpik içe dönmesi, bazen göz yüzeyi hastalıkları da bu duruma neden olabilmekte nadiren. Ne yapıyoruz çocuklarda? 1-1,5 yaşına kadar hiçbir şey yapmıyoruz. Daha doğrusu anneye babaya güzel bir masaj öğretiyoruz. Şu şekilde keseyi içeriye doğru pompalayıp gözyaşı kanalının burun içine açılan kısmını basınçla açmaya çalışıyoruz dışarıdan. Aşırı çapaklanma, aşırı enfeksiyon varsa antibiyotiklerle bunları geçici sürelerde tedavi ediyoruz ama bekliyoruz. Çünkü vücut son derece muazzam bir sisteme sahip. %80-90 oranında kendi kendini düzeltme kapasitesi sahip. Sadece bu yaşlarda, erişkinlerde bu olmuyor. Eğer düzeltemediyse, yine burun içerisindeki o tıkaç tıkalı kaldıysa o zaman probing dediğimiz bir işlemle herhangi bir kesi açmadan var olan kanal sistemi içerisine künt, sivri, ince bir çubukla giriyoruz. Hemen göz köşesinden burnun içerisine doğru yönlenerek, ittirerek o aşağıdaki tıkanıklığı açıyoruz. Daha geç kaldık ya da bu başarılı olmadı, ne yapıyoruz? O zaman o bölgeye tüp takıyoruz. Alternatiflerimizle hemen hemen %100'e yakın tedavi imkanı sağlayabiliyoruz. Erişkinlerde de bazen geçirilmiş burun cerrahilerinde, bazen çok şiddetli alerjik durumlarda, bazen yapısal hastalıklarda, çok nadiren keseye ait tümörlerde veya kitlelerde buna rastlayabiliyoruz ama esasen altta yatan hemen hemen hiçbir patoloji olmuyor. Tedavisi de oldukça basit. Son derece başarılı, düzgün yapıldığında yaklaşık 25 dakika süren, ameliyat başarı oranında %99'ların üzerinde olan birkaç yöntemi doktorunuzla tartışabilirsiniz. Hangi yöntemler var, hangisi en başarılıdır, bana hangisi uygundur diye. Ama ameliyatla hemen hemen yine tamamına yakınını düzeltebildiğimiz durumlardan bir tanesidir erişkinlerdeki gözyaşı kanal tıkanıklığı. Sağlıklı günler dilerim.